Tiken Jah Fakoly, Afrika'nın en güçlü seslerinden biri, müziğiyle kıtanın acılarını, umutlarını ve mücadelesini dünyaya duyuran cesur bir sanatçı. Fildişi sahilinde doğan Fakoly, reggae müziğini sadece bir eğlence aracı olarak görmedi. Onun için müzik, halkı uyandırmanın, adaletsizliğe karşı ses yükseltmenin bir yoluydu. Afrika'nın sömürge geçmişi, yoksulluk, yolsuzluk ve baskı altında ezilen halklar için müziğini bir silah olarak kullandı. Çoğu insan reggae'yi sadece ritmik bir müzik türü olarak bilirken, o bu müziği bir devrim aracı haline getirdi. Şarkılarıyla, Afrika halkına sistemin adaletsizliğini anlatan, onların gözünü açan ve değişim için harekete geçmelerini teşvik eden bir öncü oldu. Ancak bu yolculuk Fakoly için kolay olmadı. Sözleri, onu destekleyen milyonlara umut verirken, yöneticiler ve çıkar çevreleri için büyük bir tehdit haline geldi. Yaptığı sert eleştiriler nedeniyle defalarca ölüm tehditleri aldı. Ülkesinde şarkıları yasaklandı ve sonunda 2003 yılında Fildişi sahilini terk etmek zorunda bırakıldı. Onun için sürgün sadece bir yer değiştirme değil, kendi halkından uzak kalmanın acısı demekti. Fakat o yılmadı. Mali'ye yerleşerek mücadelesini oradan sürdürdü. Şarkılarında Afrika'nın sorunlarını anlatmaya devam etti. Yozlaşmış liderleri ve yabancı güçlerin kıtadaki etkisini eleştirmekten asla vazgeçmedi. Fakoly'nin müziği sadece bir isyan değil, aynı zamanda bir umut çağrısıydı. O, Afrika'nın potansiyeline inandı ve bunun gerçekleşmesi için mücadelesini yalnızca şarkılarıyla değil, doğrudan eylemleriyle de sürdürdü. UnConcertUneÉcole, bir konser, bir okul, projesiyle Afrika'da eğitime katkıda bulunmayı hedefledi. Bu proje sayesinde kıtanın farklı bölgelerinde okullar inşa edildi. Binlerce çocuk daha iyi bir geleceğe sahip olabilme umuduyla eğitim aldı. Fakoly için gerçek devrim, insanların bilinçlenmesi ve eğitilmesiyle mümkündü. Bu yüzden sadece konuşmakla kalmadı, harekete geçti ve somut değişimler yaratmak için çabaladı. Onun için reggae, sadece bir müzik türü değil, bir yaşam felsefesiydi. Rastafari kültürüne yakınlığıyla bilinse de, Fakoly aynı zamanda İslam inancına sahip bir ailede büyüdü ve geleneksel köklerine bağlı kaldı. O, Afrika'nın ruhunu ve kültürünü modern dünyaya taşıyan bir köprü gibiydi. Şarkıları, Batı'nın kıtaya olan ilgisini, siyasi oyunlarını ve Afrika'nın kendi ayakları üzerinde durabilmesi için yapılması gerekenleri açıkça dile getiriyordu. Françafrique albümünde Batı Afrika ilişkilerini sert bir dille eleştirdi. CoupDeGueule ile halkın yaşadığı baskıları gözler önüne serdi. Fakoly, sahnede bir sanatçıdan çok daha fazlasıydı. O, özgürlüğün sesi, Afrika'nın bilinciydi. Siyasi baskılar, tehditler ve sürgün onu durduramadı. Yıllar içinde sadece Afrika'da değil, tüm dünyada tanındı. Konserlerinde binlerce insan onun şarkılarıyla coştu, onun mesajlarını duydu. O, sadece bir şarkıcı değil, bir liderdi. Afrika halkı için savaşan, onların sesi olan bir devrimciydi.
Ve onun sesi, kıta özgürlüğüne kavuşana kadar asla susmayacak.